Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, söyle, zor söylediğimiz kelimeler.
Kelimeler, evet.
A bir Türkçe. <laughs> Beni gerçekten seviyor musun? Yani bir iki kere falan söylemişimdir belki.
Hmm.
Sen söyleme hiç.
Zorlandığın için mi? Kendine güvendiğin için mi?
Kendime güvendiğim için tabii ki de.
Ben de çok kullanmadım.
dokuz, on, dokuz diyelim, belki daha şey gelebilir.
Evet.
Bilmiyorum. Kullanıyor musun? Ben çok kullanıyorum.
Yok. Yani ben üç falan diyorum bunu. Çok kullanmam.
Bilmiyorum. Bir şey sordular, bilmiyorsun.
Evet.
Ne diyorsun?
Demem. Yani ama ne sorduğuna bağlı.
Bilmiyorsun ama.
<laughs> Yine tartışacağız bunu.
Bilmediğin bir şey yok mu abi bu dünyada?
Muhakkak vardır ama bilmiyorum
Farklı bir kelime kullanıyorsun yerine mi?
değil aslında. Muhakkak yorum yaparım.
<laughs> Çok iyi, bilmiyorum. beş o zaman.
Tamam, beş.
Ben bilmiyorumu çok kullanırım.
Ben kullanmam.
Bilmiyorum abi. Bir kaçamak gibi düşün bilmiyorum kelimesi. Bitti.
on abi çok kullanırım. Benim için ayrılmak da kullanılır. Bitti ve çok yani rahat kullanabildiğim şey.
Bitti değil mi? on.
Bitti abi.
Bitti abi. Hayır.
Bir numara.
Kullanmaz mısın hayır?
Çok zorlanırım birine hayır derken.
Ben hayırı kullanırım ya. üç ya. Hayır.
Tamam.
Bir dakika, ben de çok fazla kullanmam. Dur dur tamam. bir bir.
Ben çok zorlanırım hayır demekte.
Hayırı ben de aynen. Hoşça kal çok kullanırım.
Bu ayrılık hoşça kalın mı? Ben de çok kullanırım.
Ayrıca genel gibi düşün bunu.
Tamam.
Genel sekiz.
on. sekiz. Olmuyor.
Koyamıyoruz. Niye böyle oldu? Efekt bozuldu. Efekt bozuldu. Hoşça kal, hiçbir şey koyamıyoruz. Efekt bozuldu.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs> Efekt burada bitmiştir. Bittiği gün bitmiştir. <laughs> Ne olmadı? Niye böyle oldu ya? Bye.